Selamünaleyküm. Kolay gelsin.
Aleykümselam. Abi.
Aleykümselam, aleykümselam, sağ olasın.
Ya kardeş ya esas bizi çekeceksin ya.
Bereketli olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun, sağ olasın.
Ha şimdi çek işte.
Ha.
Ay maşallah. Şimdi bu tokat keşkeği mi oluyor? Anlatın bakayım.
Evet, keşkeğimiz.
Aynen tokat keşkeği.
Kim anlatacak bunu?
Anlatayım ben. Yarmadan yapıyoruz, herkesin yaptığı gibi.
Evet.
Başlangıcı e, bol kuyruk yağı, et suyu ve tereyağıyla birlikte karıştırarak dört veyahut da beş saat üzerinden pişiriyoruz.
Yorulmazsa pişiremiyoruz biliyor musun? Su bu kadar kullanıyorum, tamam mı? Pişme payı yapıyor. Tamam. Kendi payına koy.
En az beş dört saat karıştırıyoruz. Sürekli karışa karışa. Peşinden de soğumadan komşulara dağıtıyoruz.
Bu da pişmiş.
Bereketli olsun.
Ya bu dört saati bu arkadaşlar mı karıştırıyor?
Aynen aynen.
Aynen, aynen. Evet.
Yoksa değişiyor mu arkadaşlar?
Ay, ekip aynı, ekip aynı.
Aşağı yukarı hiç değişmeden karıştırdım
Ekip aynı, dört kişiyiz.
dört saat değiştirmeden karıştırdınız.
ben bu.
Helal olsun.
Aşağı yukarı yakın yani.
Ekip aynı.
Helal olsun vallahi ya.
Evet. Yedi buçukta koyduk, sekiz buçuk gibi kaynadı.
He.
Aynı zamanda da bu saatte devam ediyoruz.
Kolay gelsin beyler.
Sağ olasın.
Bereketli olsun, kolay gelsin. İşiniz kolay gelsin.
Sağ olasın. Sağ olasın.
Maşallah.
Bir bakayım dedim
Burada da
Teşekkürler.
şunları ya.
et, eti de burada keşke.
Etimiz orada gelecek.
Evet.
O da etimiz.
Evet.
Ateşte pişiyor.
Maşallah.
Kırık ateşi.
Çağırıyor mu? Yoruldun mu? Çakır. Salıyor mu?
Bir karıştır bakayım şunu.
Karıştırıyorum durmadan. Verdi suyu gel.
Ah.
Hah.
Yeter. Abim Allah size kolaylık versin ya.
Teşekkür ederiz.
Sağ olasın.
Sağ ol, sağ ol.
Vallahi abim değiştirdi mi
Sağ olasın.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
küreği?
Değişti, değişti.
Evet, evet değişti. Yardıma geldi.
Yardım, yardımcı ya.
Kim verdi yardıma daha?
Hadi cümleden kolay gelsin.
Sağ ol, sağ ol.
Sağ ol.
Sağ ol.